Herkese merhaba. Bugün bazı ünlü yazarların çarpıcı ölüm nedenlerinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Dilerseniz hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Virginia Woolf. Kendisi intihar etmiş yazarlardan biri. Kendine ait bir oda ve dalgalar gibi ölümsüz ve unutulmaz eserlere imza atan Virginia Woolf, yaşamı boyunca depresyonla boğuştu ve sancılı bir hayat yaşadı. bin dokuz yüz kırk bir yılında depresyonu iyice artan yazar, aklını kaybetmekten korkar. Irmağına yürüyen ve cebine doldurmuş olduğu taşlarla kendini suya bırakan yazar, boğularak öldü. Ardında ise eşine bırakmış olduğu şu cümleler kaldı. Sevgilim. Yine çıldırmak üzere olduğumdan eminim. Yaşadığım o korkunç anlara geri dönemem artık. Bu kez iyileşemeyeceğim. Sesler duymaya başladım. Hiçbir şeye odaklanamıyorum. Bu yüzden yapabileceğimin en iyisi olduğunu düşündüğüm şeyi yapıyorum.
otuz altı yıllık yaşamını şiirle dolduran, Türk şiirine farklı bir soluk getiren ve garip akımının kurucularından biri olan Orhan Veli'nin çukura düşerek öldüğünü biliyor muydunuz? bin dokuz yüz elli yılında bir hafta kalmak için gittiği Ankara'da yürüdüğü sırada çukura düşen şair, başından yaralanır. İstanbul'a dönüp yaşamına devam eden şair, yemek sırasında fenalaşır. Hastaneye kaldırılan ve alkolden zehirlendiği düşünülen şaire, bu yönde bir tedavi uygulanır. Ancak asıl sebebin beynindeki bir damar çatlaması sonucu beyin kanaması olduğu anlaşılır.
Orta Doğu'nun en önemli kalemlerinden biri olan Ferruhzad, İran kadının yaşadığı baskıyı ve çektiği sıkıntıları cesurca ele almıştır. Yalnızca İran kadınlarının değil, dünyadaki tüm kadınların sesi olmayı başaran yazarın yaşamı, otuz iki yaşında geçirmiş olduğu bir trafik kazası ile sona erdi. Yazar, sürücüsü olduğu araçla bir çocuk servisine çarpmamak için bir duvara çarpmıştır. Pek çok kaynakta bunun bir kaza olduğu belirtilse de bazıları suikast olduğunu ileri sürmüşlerdir.
Tennessee Williams adıyla da bilinen Thomas Lanier, Williams, yirminci yüzyılın en seçkin Amerikalı oyun yazarlarından biriydi. Sorunlu bir ailesi olduğu bilinse de, bu aile onun eserlerinde kendisine ilham kaynağı oluyordu. Yazar, New York'taki bir otel odasında boğazına bir şişe kapağı kaçması sonucu hayatını kaybetti. Öldüğünde yetmiş bir yaşındaydı.
Türk edebiyatında önemli bir yer kaplayan ve yazdığı eserlerle bugün bile hala çok okunan Sabahattin Ali'nin hunharca öldürüldüğünü ve bir mezarı olmadığını biliyor muydunuz? Yazar kimliğinin yanı sıra asker ve gazeteci de olan Sabahattin Ali, zamanında hükümeti eleştirdiği için adına birçok dava açıldı ve oldukça sıkıntılı günler geçirdi. Bir dönem hapse de giren ünlü Türk yazar, hapisten sonra yurt dışına gitmek istedi ancak adımlarının onu ölüme götürdüğünün farkında değildi. Çıkmış olduğu yolculuk sırasında hunharca öldürüldü ve cesedi Istanca dağlarında bir çoban tarafından, aradan iki ay geçtikten sonra bulundu. Öldüğünde arkasında Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan ve Kuyucaklı Yusuf gibi birçok ölümsüz ve unutulmaz eser bıraktı.
Dostoyevski'nin, hepimiz onun paltosundan çıktı dediği Nikolay Gogol, Rus edebiyatının yapı taşlarından biridir. Kısa ve çarpıcı hikayelerle adını duyuran yazarın, ölmeden önce dine olan ilgisi artmıştı ve eskiden eleştirdiği kiliseye bir bağlılık göstermişti. Ünlü romanı, Ölü Canlar'ın ikinci kısmını yazan yazar, yazdıklarını şeytanın bir oyunu olarak görür ve gözünü kırpmadan yazmış olduğu kağıtları yakar. Yapmış olduğu bu hareketten dolayı büyük bir bunalıma giren Gogol, yemek yemeyi reddeder ve çok geçmeden yatağa düşer. İçinde yanan pişmanlık ateşi sönmez ve dokuz gün sonra acılar içindeyken hayata gözlerini yumar. Öldüğünde arkasında Palto ve Ölü Canlar gibi unutulmaz ve ölümsüz eserler bıraktı.
Doğu'nun Franz Kafka'sı olarak bilinen Sadık Hidayet, çağdaş İran edebiyatının en önemli yazarlarından birisidir. Zamanında yazdıklarıyla büyük bir tepki toplayan yazarın, birçok kitabı Fransa'daki kitapçılarda ve kütüphanelerde bulunmaz. En ünlü eseri olan Kör Baykuş kitabı, Tahran Kitap Fuarı'nda yasaklanmıştır. iki bin altı yılından bu yana tüm eserleri İran'da yasaklanan yazar, yaşamına son verenlerden biri. Ölümünü yirmi yıllık arkadaşı Bozorg Alevi şöyle anlatır. Paris'te günlerce hava gazlı bir apartman aradı. Sonunda buldu aradığını.
dokuz Nisan bin dokuz yüz elli bir günü dairesine kapandı ve bütün delikleri tıkadıktan sonra gaz musluğunu açtı. Ertesi gün ziyaretine gelen bir dostu, onu mutfakta yerde yatar buldu. Tertemiz giyinmiş, güzelce tıraş olmuştu ve cebinde parası vardı. Yakılmış müsveddelerin kalıntıları yanı başında yerde duruyordu. Öldüğünde arkasında Kör Baykuş ve onun gibi birçok ölümsüz ve unutulmaz eser bıraktı.